Efendim herkese merhabalar, ben İlkay Zaman, yeni bir vlogla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, bugün uzun zamandan beri beklediğiniz bu uzun burunlu dev Amerikan tırları deyip deyip durduğunuz videoyu çekeceğim. Yalnız bugün bir sıkıntı olacak büyük ihtimalle. Hava biraz kapalı, İnşallah şimdi buluşacağız. Zafer Kaptan'la buluşacağız. Kendisi Victory şirketinin sahibi, adıyla müstesna Zafer şirketinin sahibi. Uzun yıllardan beri burada nakliye işi yapıyor zaten. Kocaman da bir tane Volvo tırı var. Şimdi bugün onunla buluşacağız. Videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. İnşallah yağmura yakalanmadan güzel bir video çekeriz. Şimdi efendim yola koyulalım, videomuza başlayalım. Efendim bu arada bugün bu videoyu Huawei Mate 9'la çekiyorum. Ben Huawei'nin Mate serisini çok beğeniyorum. Mate 8'e hatta üzülmüştüm Türkiye'de satılmadığı için. Ama Mate 9 Türkiye'de satılıyor. Satılacak da zaten daha da. Sağ olsun Huawei Türkiye'ciler erinmemişler, üşenmemişler, test için yollamışlar. Dedim ki ben de bugün bu videoyu bununla çekeyim. Şöyle güzel bir şey olsun. Çift arka kamerası var. Leica lens kullanıyor. Zaten beni en çok da o cezbediyor. Leica lens biliyorsunuz çünkü çok kıymetli. Uzun zamandan beri fotoğrafçılar, hatta baba fotoğrafçıların iyi işler çıkarttığı bir marka. Çok güçlü bir cihaz zaten. Güçlü, güzel bir cihaz ama beni dediğim gibi en çok cezbeden şu çift ana kamera ve de Leica lens oldu. Bakalım göreceğiz. Videoyu çekelim. Siz beğenecek misiniz? Ben beğenecek miyim? Bakacağız. Evet efendim, geldik Zafer abinin yanına. Victory şirketinin, yani Zafer şirketinin sahibi Zafer abi. Abi nasılsın?
Teşekkürler, sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ olasın. Şimdi efendim Zafer abinin tırı bu. Gördüğünüz gibi kocaman bir tır. Şimdi birazdan zaten bilgilerini falan filan alacağız ama abi önce seni bir tanıyalım. Kimsin, nesin, nerelisin, ne zaman geldin?
Ben 2013, 2003 yılında buraya geldim. Aslen Elazığ'da doğdum. Liseye kadar da Elazığ'daydım. Daha sonra Antalya'da yaşadım. İşte 2003 yılında da buraya geldik.
Buraya geldin.
O gün 14 yıl oldu.
14 yıl olmuş yani. Kaç yıldan beri bu işi yapıyorsun abi?
2010 yılından beri de tırcılığı yapıyorum. Yani şoförlüğünü yapıyorum. Yaklaşık
Ben Zafer abi bu arada erken uyandırdım, <laughs> o yüzden daha gözler gözler şişik uykudan uyandı.
can sağlığı olsun.
Eyvallah.
2010'dan beri yapıyorum. 2013'te de kendi şirketimi açtım. Yani Victory Transport adı.
Bu Fenerbahçe logosu olan şirketi kendi ellerinle açtım diyorsun.
Yani Fenerbahçe logosu. <laughs> Kendim özene bezene.
Adam Fenerbahçe logosundan kendi şirket logosu yapmış. Çok yaratıcısın ama gerçekten abi.
Vallahi ne bileyim ben öyle biz biraz hastalık olduğu için yaptık.
Kimsenin aklına böyle bir şey gelmez yani. Bayağı bir hastalık var zaten. Arabanın içini göreceksiniz birazdan. Bayağı bayağı var. <laughs> Bu şirketi kurdun.
Öyle işte yani.
Daha önce şoförlük mü yapıyordun abi?
Bu şirketi kurdum. Daha önce de zaten ilk çalıştığım yerde halen devam ediyorum. Şoförlükle başladım. Ama kendi arabamda başladım yani. Sonra da işte 2013'ten sonra kendi şirketi adı altında aynı firmaya taşıma yaptım. Şu anda da başka firmalarda taşıma yapıyorum yani değişik araçlarla.
Şirket olunca tabii herkesi taşıma yapıyor.
Tabii şirket olunca
Peki genellikle ne taşıyorsun abi?
ben bununla mobilya taşıyorum. Ama diğer araçlarımız mesela sebze meyve taşıyoruz soğutuculu.
Amazon, gerçi reklam onu bilmiyorum da Amazon taşıyoruz hani Amazon yüklerini taşıyoruz, elektronik eşyalar.
Birkaç tane aracınız var. Yok, hiç reklamla alakası yok abi.
Tabii 5 tane aracımız var.
Ha, anladım. Amazon yüklerini şehirler arası mı taşıyorsunuz? Uzun mu taşıyorsunuz yoksa kısa da taşıyorsunuz?
Uzun ve kısa depolarından hani depodan depoya taşıma yapıyoruz.
Ha, anladım. Amazon böyle işler veriyor dışarıya yani.
Tabii ki tabii yani biz şu anda 2 yıldır çalışıyoruz Amazon'la. Depoların arasındaki nakliyeyi yapıyoruz biz.
Anladım.
Onun dışında da sebze.
Bu contractor dediğimiz taşeron aslında.
Tabii tabii kendi iş alıyoruz. Taşeron aslında yani biz onlardan gidip görüşmeler yapıp işlerini alıyoruz.
Evet.
2 yıldır da güzel bir ilişkimiz var yani onlarla.
Allah bozmasın.
Sağ ol.
<laughs>
Öyle gidiyoruz. Bir yandan da mobilya taşıyoruz.
Şu anda şey yok. Kasa diyorsun değil mi abi ona?
Trailer.
Trailer. Pardon, özür dilerim abi. Şu anda trailer yok. Yükü getirmiş çünkü abi. New York'tan geldi. New Jersey'den geldi.
New Jersey'den geldik.
Kaç günde geldin abi New Jersey'den?
4-4,5 gün sürüyor gelmemiz.
4,5 gün sürüyor.
Evet.
Kaç saatte geliyorsun? Yani bir günde kaç saat yapıyorsun?
Şöyle yani toplam sürüş saati 44 saat buraya kadar.
4,5 günün toplamı.
Tabii 44 saattir ama günde 11 saat sürüyoruz. Bu 11 saatin içine de tabii ki öyle direkt gelince 2 günden az ama 11 saat sürüp 10 saat yatmak zorundasın sürekli kesintisiz.
Yani normalde 2 günden az bir süre. Ha, günlük.
3 saatte bu 11 saat sürüşün içinde molaların oluyor işte ihtiyaç molası, yemek, yakıt, tuvalet herhangi bir şey.
Tuvalet.
Yani 14 saat çalışıp 10 saat kesintisiz yattığımız için 4,5 günü buluyor.
4,5 günü buluyor. Peki bunu nasıl kontrol ediyorlar?
Şimdi burada mesela Türkiye'deki gibi takometre yok burada.
Ya Türkiye'de mesela takograf var. Takometre yok.
Burada hani Türkiye'de çok eskiden olan aslında eskiler bilirler çalışma karnesi dedikleri hani burada da logbook dedikleri kaptanın seyir defteri gibi bir şey. Yani sabah 8'de kalktım işte yarım saat bir arabamı kontrol ettim.
Kartlar var, yazıyorsun oraya.
İşte herhangi nerede bulunuyorsan adres olarak buradan çıktım 8.30'da öğlen 12'de durdum.
X yere vardım.
Yakıt aldım. Yakıt aldım. Yeri de burası. İşte orada bir saat dinlendim. Devam ettim. İşte 11 saati böyle gösteriyorsunuz. Sürdüm. İşte orada zaten bölümleri var. Hani uyuyor musun? Sürüş direksiyonda mısın? Arabanın dışında mısın? Veya arabadasın ama sürmüyorsun gibi.
Bu tamamen sana kalmış aslında.
Tabii ama şöyle evet ama her eyaletin giriş çıkışında hani Türkiye'de kantar diyorlar.
Beyan esaslı yani. Evet.
Burada weigh station dedikleri yerler var. Şimdi ağırlık ölçüyor ama aynı zamanda araç muayenesi yapıyorlar.
Ağırlık ölçen.
Araçtaki işte bu logbook dediğimiz defterin kontrolünü yapıyorlar. Yani oralara girdiğin zaman çünkü aldığın yükün kağıtlarında irsaliye mi diyorlardı Türkiye'de? Evet.
İrsaliye.
O irsaliyede aldığın zaman tarih var. Yakıt faturalarında var.
Ha.
Onlardan görebiliyor. Yani sen ne kadar şey yapsan da o fark ediliyor. Yani onu öyle oynayamıyorsun. Yani kontrol sende ama anlaşılıyor.
Anlaşılıyor yani.
Yani onu direktmen devam ediyorsun ona.
Abi şimdi şu aletten bize biraz bahset. Millet uzun burunlu Amerikan tırı diye ölüyor.
Şimdi uzun burunlu evet bu uzun burunlu Amerikan tırlar iki tanedir.
Bu Volvo.
Bir klasikleri vardır. Bir de böyle modern olanları var.
Tamam. Bu da yine uzun burunlu.
Ben uzun burunlu benim tercihim modern olanı hani Volvo'lar.
Evet. Lüks olsun, rahat olsun diyorsun.
Ya evet bu 2014 model bir Volvo. 780 VNL dedikleri modeli.
İşte araçta 465 beygir var bunda.
Tamam. Bayağı da varmış abi ya.
Ama 600'e kadar çıkıyor. 600 beygire kadar var.
Senin oradan çok az bir eksiğin var.
Yok ama özelliği şu, bunlarda 465 beygir direkt tekerde güç. Yani kim araçlarda 465 motordadır. Aktarım elemanlarında, ekipmanlarında kaybolur.
Dağılır.
İşte 465 430 olarak çıkar tekere.
Bu neyse onu veriyor.
Bunda birebir yani 465 tekerde de 465.
Bu bir avantaj tabii.
Tabii ki avantaj torku yüksek oluyor aracın. Yani da bunlar şimdi şöyle D13 dedikleri bir motor ama hani hacim sazı dizellerde çok böyle şey benzinler gibi 3000 5000 motor yoktur hani.
Kaç motor bu abi? Ha, anladım.
Bu D13 dedikleri Volvo'nun bir motoru. Bunun bir üstü Volvo'nun bir üstü D16 var.
Ben şimdi bilmediğim için o terminoloji falan
Yani bir üstteki motoru D16. Onlar ağır iş makinalarında falan kullanılıyor.
kullanılıyor. Şimdi abi.
Turbo destekli arabalar. Bunların hepsinde turbo charger vardır. Başka da
Şurada da hemen bir Elazığ gördüğünüz gibi plakasını görüyoruz.
evet işte
Amerika'da Elazığ plakası arkadaşlar. FB yine Allah'ın emri 1907. Ne bu abi? Bu ne kadar böyle Fenerbahçe sevgisi ya.
yani ne bileyim ben kendim bildim bileli seviyorum Fenerbahçe'yi.
Orada Gakko.
Yani öyle tribün fanatiği değilim ama severim Fenerbahçe'yi.
Her maçı izliyorum diyorsun.
Hemen hemen elimden geldiğince her maçı seyrederim. Hani kavgam yoktur ama severim Fenerbahçe'yi.
Şimdi bana da soruyorlar.
Yani
Diyorlar ki abi sen Beşiktaş'sın, orada maçları izliyor musun diye. Bizim kötü tarafı şu.
seyrediyoruz.
Türkiye'de akşam maç izlemeye alıştığımız için burada sabahleyin izliyoruz.
Gündüz öğle <laughs> sabah.
Çayla beraber maç izliyorsunuz. Burada bir değişik oluyor tabii. Abi bu kaç model?
2014 model bu.
2014 model. Ama bu şimdi içine birazdan gireceğiz. Yani gördüğüm kadarıyla lüks de bir şey yani.
Şöyle diyeyim, Amerika'daki tırların içindeki en lüksleri Volvo'lar. Konfor olarak, rahatlık olarak, tabii sessizlik olarak, iç hacim genişliği olarak en genişleri Volvo'lar.
Öyle mi? İki oda bir salon zaten içerisi.
Onun dışındaki tırlarda hani bu motosikletlerde şey var ya, chopper dedikleri, hani o tarz olanlar da var. İşte Kenworth'lar, Peterbilt'ler. Onlar böyle biraz daha kamyon havası vardır.
Klasik Amerikan tarzını yansıtıyor.
Hani klasiktir, gürültülüdür. Ne bileyim vites kolları yüksektedir, böyle güçlüdür.
Güçlüdür var. Şöyle falan vites değiştiriyorlar.
Yani dardır iç mekanları. Çok hareket olmaz onlarda. Ama hani o tercih biraz yaşam tarzıyla ilgili bir şey. Biraz da
O şey gibi bir şey ya. Amerikalı böyle bıyığı uzatmış. Deri ceket falan böyle şekil mekil.
yani o aynen öyle böyle kromludur. Gerçi bizim ülkelerde de krom oluyor ama hani
He. Seninki maşallah cilli gibi her yer krom abi.
krom ama yani işte onlar da daha abartılı ışıklar falan. En konforluları Volvo'lar ama yine de.
Şu Gakko'yu bir açıklar mısın?
Bak Elazığ'ın işte hani kardeş, dadaş, evet yani imzamız.
<laughs> Bizim diyorsun şeyimiz, imzamız Gakko.
Onu da yolda görüyorlar tabii bizim Türk tır arkadaşlar.
Tanıyan oluyor değil mi?
Tabii Türk tırcılar biliyor.
Şu plakada, oradan, Fenerbahçe'de.
Tabii tabii. Kimisi de Meksikalı falan zannediyor.
Gakko mu?
<laughs> Gakko yani ne acaba diyorlar.
Abi zaten yolda böyle bir arabayı görüp de Türk olduğunu anlamamak mümkün değil. Aptal olman lazım. Koskoca Fenerbahçe logosu. Yukarıda Gakko, aşağıda Elazığ plakası. Mümkün değil yani. Abi arabanın içine geçelim mi?
Tabii ki.
Araba diyorum, özür dilerim, kusura bakma.
<laughs> Tır.
Hadi gel içine geçelim.
<laughs> Diğer taraf açıktı.
Evet, ilk gözüme çarpan Haydar. Şöyle göstereyim. Abi bu ne ya?
Lastikleri kontrol ediyoruz valla.
Ya bırak, böyle lastik mi kontrol edilir? Bildiğin adam dövüyorsun sen bununla ya. Haydarsız olur mu ya? Evet abi, hadi bakalım. Şuradan şöyle apartmana birinci katına çıkıyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Abi maşallah uzay mekiğine hoş geldiniz. Bu nedir ya? Bu kadar tuşlar muşlar falan.
Yani işte her şeyin yakın olması lazım çünkü bütün gün yoldasın. Her türlü imkanın el mesafesinde olması lazım.
Elinin altında olması lazım diyorsun.
Kontrolün. Onun için de böyle bir göstergeleri de hatta bu tarafa doğru bir kavisli yapmışlar.
Her şey kaptana göre.
Tabii herkes göz önünde olması lazım her şeyin.
Aynen. Abi şimdi bir sürü tuşlar muşlar falan filan her şey maşallah var. Burada bir tane tabletim var. Telefonum var.
O tablet benim şeyim. Buydu <laughs> oraya monta.
Mouse var bir tane. Buradan navigasyon yapıyorsun büyük ihtimalle.
Şimdi hem orada evet haritam var. Ben aslında çok navigasyon kullanmıyorum da harita daha rahat ettiriyor beni.
Öyle mi?
Genel yolların hepsini görüyorum.
Ha, nerede olduğunu bileyim diye.
Tabii bilip etraftaki yolları görmek biraz daha rahatlatıyor beni. Hani tabii çünkü kimi zaman girmek zor oluyor hani navigasyonla.
Alternatif yolları.
Onun için hemen bir ön bir arka sokak nedir veya geçtiğim zaman ondan harita var içinde yüklü. Aynı zamanda internetim var aynı zamanda haritaya da bağlı hani GPS dediğimiz takip cihazı var.
İnternetim var orada gördüm. Ha evet.
Yani haritanın üzerinde kendimi de görebiliyorum anında.
Nerede olduğunu da görebiliyorsun.
Nerede olduğumu ondan sonra.
Onun zaten sapma payı 5-6 metredir. Birebir gösterir zaten.
Ya yok evet, evet. Onun dışında normal internette işlerimi zaten hallediyorum ondan.
Rahat ediyor musun peki abi burada? Mesela giderken böyle kullanırken derken falan rahat mısın?
Tabii tabii yani rahatın. Çünkü koltuklar havalıdır. Masaj bile yapıyor yani koltuklar.
Vallahi mı? Yapıyor musun masaj abi?
Yani kimi zaman böyle bel masajı falan sıkıntı öyle öyle ya basıyorsun kendisi zaten havayla destek veriyor.
Sıkı dur lan bir masaj yapayım diyor musun? <laughs> Yapıyor diyorsun. Ama güzel bir şey abi. Yani şoförü rahatlatması iyi bir şey.
Tabii tabii yok şey var yani koltuk hatta bu ileriye doğru açılabiliyor. Yani opsiyonu çok koltuğun.
Her yere gidiyor. Şimdi zaten birazdan bir çalıştırırız, biraz oynarız.
Tabii tabii.
Bu böyle tıs pıs, zaten bunun olayı bu. Güzel tarafı bu yani.
Yani o şey yapmaz.
Abi bu koskoca deminden beri bahsettiğim zaten bu mu idare ediyor?
Evet bunlar evet şimdi Volvo'lar birkaç yıldır bu geliştirdiler.
Vites bu mu yani?
iShift dedikleri otomatik vites. Yani triptonik aslında. Hem ister manuel ister otomatik kullanıyorsunuz bunu.
İster manuel ister otomatik kullanabiliyorsun.
Bunun şeyi diğer eski önceki araçlara göre farkı bunlar daha sağlam, daha konforlu bir vites değişimi var ve Uzun mesafeli garantisi var.
Daha rahat.
Yani transmission dediğimiz diferansiyelin
Ha. Mesela kaç bin kilometre?
750 bin mil, yani 750 bin mil yaklaşık 1 milyon hemen hemen yani 1 300 civarında bir
Mil. Baya yani 1,5 milyona yakın falan herhalde. Evet. 1.6 ile çarpmak lazım. Şu anda onu çarpacak kafa yok bizde.
ya <laughs>
Ama 1.200 1.300 falan ediyor galiba.
evet, o kilometre garantisi var.
1 milyon 200 300 bin.
Sırf diferansiyel ve şeyin şanzımanın.
Ha, bayağı güveniyorlar yani ürünlerine.
Tabii tabii yolda kalma ihtimali yok. Şöyle bir şey var. Burada işte ekonomik performans formu şey var.
Mod var.
Formu. Şuradaki olay diyelim ki şimdi otomatik viteslerde komple dişli komple değişir bütün takım.
Tamam.
Herhangi bir kırılsa bunda tek dişli aynı manuel gibi hangi kırıldıysa onu değiştirebiliyorlar.
Ha, modüler yani parça parça değişiyor.
Diyelim tabii tabii ama otomatik yine yani şey.
Anladım.
Güzel tarafı şu, diyelim ki komple clutch da gitti. Hani her şey gitti.
Anladım.
Şu düğmeyle bir tane vitese takabiliyorsun ve onunla servise kadar götürebiliyor seni.
Ve onunla gidebiliyorsun. Bayağı düşünmüşler abi ya.
Ha bırak ha ya tabii bırakmıyor seni yolda yani.
Ama şimdi böyle bir arabada, böyle bir tırda daha doğrusu vites çok önemli değil mi abi?
Tabii ki yani yolda çünkü 12 ileri, 2 de geri vitesi.
Kaç ileri vites bu? Allah bereket versin abi.
<laughs> Yani 12 vites ilerisi var, 2 gerisi var.
Daha ne olsun yani. Maşallah.
Şöyle bir durum var. Yani yolda vites de zaten arabanın devri bizde çok önemlidir. Hani güçten düştüğü zaman yük var.
Yük var arkada.
Bazı yerlerde gücü kaybettiğin an durabiliyorsun, kalkmıyor veya hızlanıp yavaşlama süresi öyle taksi gibi, ufak arabalar gibi değil.
Değil.
Hızlı.
Doğru. Buralar zaten tamamen kaptanın artık yeri yani.
Evet yani burası artık evin şey bölümü.
Yukarıda sunroof var.
Ne derler işte ecza bölümü. Orası benim ecza bölümüm.
Şurası ecza bölümü. Burada şeyim var abi, telsizim var.
Telsizimiz var.
Kullanıyor musun telsiz?
Onunla tabii yolda yol kapalı olduğu zaman bilgi alıyoruz diğer şoförlerden. Hani nerede ne var, nedir, neden kapalı?
Gerekli durumlarda.
Gerekli durumlarda veya hava şartlarıyla ilgili. Çünkü biz yolda çölde geçiyoruz, dağda iniyoruz. Kum fırtınasına denk geldiğimiz oluyor. Özellikle Arizona'da, New Mexico'da veya Oklahoma, yani Amerika'nın ortasında hortumlar oluyor. Ona denk geldiğimiz oluyor.
Doğru.
Oradan bize haber geliyor. Yani şuralarda gitmeyin veya en yakın yere girin diye.
Şuraya gitmeyin, buraya gelmeyin falan diye. Şimdi bu aracın ön tarafı. Asıl mevzu arka tarafta. Gel arka tarafa gidelim abi, millet bir salon görsün. <laughs> Hadi. Şimdi maalesef yine abi bunu her yere koymuş ya. Böyle bir şey olur mu ya? Bir de diyor ki çok fanatik değilim diyor. Biraz daha fanatik olsan arabayı full sarı lacivert yapacaksın demek ki.
Ya seviyorum ondan. Yani hani böyle türbün fanatizmini yapmıyorum hiçbir zaman.
Televizyon fanatikliği yapıyorum diyorsun.
Yani kavga da etmem. Hayır. Yani kimseyle başka bir takıma da ne küfür ederim ne kavga ederim. Hani ama severim Fenerbahçe'yi.
Allah kurtarsın ne diyelim abi. Bir Beşiktaşlı olarak Allah kurtarsın <laughs> diyelim.
Yani o da ya bu da Kadıköy'den hatıradır yani onun için aslında.
Ha oradan aldın.
Ben hayatımda ilk defa Kadıköy'e gittim. Bir defa Galatasaray maçına gittim. O maçta taktığım şeydir bu. Onun için 1-0 almıştık o zaman.
Kaç kaç bitti maç? Hey hey bari.
Yani sevindim öyle de yani onun hatırası var diye böyle bunu <laughs> oraya taktım.
Güzel.
Şimdi arkadaşlar burası evin artık salonu. Burada artık mevzu hayata dönüyor.
Evet.
Yani burası ev gibi bir şey değil mi abi?
Tabii ki şimdi burası benim yani oturma odam, çalışma odam.
Şu üst kat bir yatak.
Üst katta yatak odamız. Ama aynı zamanda burada da hani misafirimiz olursa ağırlayabiliyoruz. Bu masa yatak oluyor. Şöyle göstereyim. Şurada kolu var. Çektiğiniz zaman şöyle aşağı doğru seviyeye iniyor.
Aşağı iniyor. Ha.
Yani oturuyoruz diye şey yapmıyorum.
Minderler üstüne geliyor.
Minderler üzerine geldiği zaman burası hemen hemen yani iki kişiye yakın bir yatak oluyor burası.
Bildiğin yatak oluyor.
Yani
Şuralarda ne var abi?
şöyle diyeyim, şuralarda burası buzdolabımız. Buzdolabı burası. Bizim buzdolabımız.
Ha, mis.
Gerçi Türk gıdaları var <laughs> dışarıda yani.
Abi biz Türk'üz, ne gıdası olacak başka?
Daha sonra burada kiler gibi düşünün. Yani işte yiyecekler, çikolatalar, gofretler.
Gofretler, mofretler doldurmuş, bir de diyor ki kiler gibi düşünün. Daha düşünmeye gerek yok, kiler olmuş.
Yani burası, daha sonra burada da tabak çanak bölümümüz.
Baharatlar. Evet. 3500 kişilik porselen yemek takımı da burada duruyor.
<laughs> Daha sonrasında burada da yine boş yerlerimiz var.
Tamam, mis.
Hem evrak koyuyorum, ne bileyim, ne isterseniz ardiye yani.
Ardiye. Ardiye. Efendim burası ofis bölümü. Gördüğünüz gibi ofise geçtik. Printer, fax. Abi yolda giderken evrak mevrak lazım oluyor değil mi?
Tabii lazım o, muhakkak lazım o. Çünkü hani şirket olduğu için idare etmek zorundayız onu.
Doğru. Şuralar
Şurada da bizim gardırobumuz. Elbiselerimizi koyuyoruz. İşte ne bileyim yani burası.
süper. Tamam abi. Gayet de yeterli. Abi şimdi bu iş meşakkatli bir iş. Öyle kolay bir iş değil. 4,5 gün git. 5 gün gel. Bazı yeri geliyordur. Bir hafta yol gidiyorsundur. 10 gün gidiyorsundur.
Tabii yani yaklaşık evden çıkıp geri dönmen 10-12 günü buluyor. Yani 15 günü bulduğu da oluyor.
Yüke göre de değişiyor değil mi?
Yüke göre yükü alacağın saate, gittiğin yerde hazır mı yük değil mi? Ya da bırakabiliyor musun hemen götürdüğün yükü? Ona göre değişiyor yani. 15 gün içinde hani git gel 15 gün git.
Değiyor mu abi bu yaptığına? Ben onu soracağım. Yani kazancını sormuyorum tabii de şunu diyebilir misin?
Şöyle yani değmek
Çok meşakkatli, evime zar zor gittiğim oluyor.
tabii ki sosyal hayatın yok.
Yok. Yani mümkün değil, olamaz.
Yok ama hani o sosyal hayatın yokluğunda değiyor evet. Yani şöyle diyeyim, bütün yıl çalışıp hani en kötü bir ay tatilini yapabilirsin.
Çok rahat.
Çok rahat yaparsın. Yani ben belki birkaç yıldır gitmiyorum ama Türkiye'ye, ama en yakın gittiğimde 45 gün kalıyordum yani. Ama bütün yıl boyunca evi unutacaksın, sosyal hayatı unutacaksın. Hani bayram, seyran, yılbaşı yok. Çünkü bu ülkede her şey taşınıyor. Hani sürekli tüketen bir ülke.
Evet. Aynen.
24 saat taşıma var yolda.
İhtiyaç var.
İhtiyaç var yani. Onun için de daimi yoldasın.
Ama memnunsun yani.
Yo memnunum ya, ben seviyorum mesleğim işin gerçeği.
Peki mesela buraya gelip de bu işi yapmayı düşünenlere kazancı açısından da tavsiye eder misin?
Ya bünyeleri kaldırırsa hani yalnızlığı, özellikle yalnız kalıyorsunuz.
Evet.
Sabrı, Ve sosyal hayattan uzaklaşmayı unutacaksın, yapılır.
Şimdi mesela ben unutacaksın. Araya gireyim. Şu anda elinde telefon olan kardeşimiz Zafer abinin kardeşi. Sağ olsun bize kameramanlık yapıyor. Allah razı olsun. O geldi mesela Türkiye'den. Onunla beraber gelmişler New Jersey'den buraya.
Evet.
O yolculuk çok güzel geçmiştir.
Tabii ki sohbet ede de kardeşimle tabii sohbetler öyle.
Annem ne yapıyor, babam ne yapıyor, o ne oldu, bu ne oldu. Ama yalnız olunca patates.
Yalnız olunca tek başına kendinle konuşuyorsun. Hatta bizim aramızda esprimiz vardır. Hani kendi kendine konuşuyorsan meslek içinde sorun değil. Hani o meslek deformasyonu derler ya o. Ama bir de cevap vermeye başladıysan mesleği bırak. Hani <laughs> yani o bırak artık şoförlüğü deriz.
O zaman kafa gitmiş demektir ya. O normal değil yani.
<laughs> Öyle bir konumuz var.
Ama abi yani burada da zor geçer ya açıkçası.
Ya zor kişiden kişiye değişiyor. Yani hani sen imkanlarını mümkün olduğunca konforlu hale getirip yaşarsan zorlaşmıyor. Hani ben böyle biraz minyatür yaşamayı seven bir adamım. Hani bu fakir beni boğmaz hani.
Anladım.
Ama hakimimdir her şeye hani.
Az olsun öz olsun diyenlerden.
Az olsun yani severim yani. Ama kimisinde arkadaşlarım geldi gitti benimle mesela. Gelirken çok keyifli, dönüşte ne zaman varacağız başlıyor artık hani çünkü gezmeye başlıyorlar <laughs> arabanın içinde.
Tabii bir an önce gitmek istiyor. Bunun aynı gelişiyle gidişi var ha. Fark eden bir şey yok.
Aynı işte hani o meslek olunca tabii biz de şey yapmıyoruz.
Ben bir deneyeyim mi ya? Benden olur mu?
Tabii ki.
Bir cacık olur mu? Bakalım mı?
<laughs> Estağfurullah, tabii ki deneyelim.
<laughs> Dur deneyelim bakalım.
Bakalım.
Evet abi. İlk iş emniyet kemeri mi?
Şimdi önce bir oturma pozisyonu ayarla kendine göre.
Peki. Oturdum.
Şu direksiyonu kendine göre ayarlamak için kol, ayak pedali var orada. Evet.
Şurada evet.
Basılı tut, direksiyonunu kendi tutuş pozisyonuna göre ayarla.
Ha.
Ha, sana doğru geliyor da direksiyon yani.
Tamam. Şöyle ayarladım abi. Böyle iyi.
Aynalarda bakıyorsun, sonra emniyet kemeri.
Tamam.
Yani aracı görebiliyor musun? Hakim misin aracın köşelerine?
Abi aracı görmek mümkün değil. 127 tane şey var. Ayna var maşallah.
Evet tabii, yanında dahil her taraftan.
Yanda her yerde var.
Önce bir aracı
<laughs> Gözüm şeye gitti. Dikiz aynasına gitti. Arkaya nasıl görecek? <laughs> Mümkün değil abi.
bir öne doğru bir kere basıyoruz.
Yarım kontak mı?
Evet, yarım kontak açıyoruz. Araç kendini hazırlıyor şeye, çalışmaya.
Tamam. Şöyle ekranlar mekranlar falan filan.
Duyarsınız sesleri.
Gırlıyor mırlıyor bir şeyler yapıyor.
Evet, şimdi başla.
Frenle.
Evet.
Evet abi.
Göstergeler kendini kontrol ediyor.
Aynen. Tıs pıs falan. Bunun bütün olayı hava.
Hava, evet.
Bu abi.
Hidrolik ve hava üzerine.
Şunu biraz yukarı yaptım.
Tamam. Nasıl rahat ediyor.
Şu anda gayet fıstık gibi.
Aynen öyle.
Canavar.
Şimdi
Sağdan soldan gelen yok. Şu geliyor bir tek.
o geliyor, geçecek şimdi, ufak bir araba var. Öncelikle frene basıp
Drive alıyoruz.
drive'a alıyorsunuz şeyi. Sonra da hava frenlerini indireceğiz.
Ha şeyi,
Evet, sadece onu önce drive'a alıyorsun.
şunu mu indireceğiz abi? Önce drive'a mı alıyorum? Aldım.
Tamam. Sonra da freni sağlam bir şekilde bas. Evet.
Şimdi gitmeye hazır mı abi?
Şimdi gitmeye hazırız.
Tamam.
Sağımız serbest.
Arkadan gelen yok. O sorun değil herhalde.
O sorun değil. Orada yanaşacak.
Haydi bismillah.
Gaza basıp
Gır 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 gır. Aha vallahi gidiyorum ha.
böyle gidiyoruz.
Şey yapalım.
Şu var diye oraya geçmedim.
Tamam, o sorun değil. Yani o yük indirecek.
Abi baya baya gidiyorum ben ya.
Gidersin yani şey değil.
<laughs> Zafer abi. Abi böyle hiç bu kadar yüksek bir şey kullanmamıştım ya.
Yani yüksekliği rahatlatıyor insanı.
Çok güzel bir şey.
Sıkılmıyorsun yolda.
Ben mesela otobüsleri çok merak ediyorum kullanmayı abi.
Yani her yer. Otobüs alçak ama oturuş yeri bunun.
Evet.
Yani bayağı hemen hemen yer seviyesindesin. Hani tabii bunlar da direkt biz otobüsteki yolcu seviyesindeyiz.
Bu yüksek.
Öyle.
Aynen doğru.
Onun için de keyifli oluyor yani etrafı görüp şey yapmak. Arkadaş yanaşıyor oraya.
Şimdi evet o arkadaş yanaşacak.
Tamam, biz devam edelim o yanaşmaya.
Tamam. Şimdi eski kamyonlarda olsaydı sürekli tız pız tız pız.
Ben daha önceki şöyle, daha önceki aracım, bundan önceki aracım vitesliydi manueldi.
Zaten kullanamazdım büyük ihtimalle.
12 vitesiydi o da.
Sürekli elin viteste değil mi?
Tabii yani ilk 4 vitese kalkış yapıyorsun.
İlk 4 viteste.
8'le araba artık kalkmış oluyor.
İvmelenmiş oluyor 8'de.
Yani işte
Evet, yükümüzü aldık gidiyoruz arkadaşlar. Erhan abicim hoş geldin. Bu yolculukta bana muavinlik mi yapacaksın? Vallahi var ya, yolların ustasıyım artık, ben söyleyeyim. Canavar, mis. 10 numara 5 yıldız, böyle apartmanın üstünde kullanıyormuşsunuz gibi böyle bir keyif yok yani. Sevgili Zafer abi, ellerine sağlık, teşekkür ederiz, ağzına sağlık.
sağ olun, siz sağ olun.
10 numara, yani bana yaşattırdığın bu şey de 10 numara oldu. Ne derler?
Eyvallah, yok, sağ olun. Her zaman.
Tecrübe de 10 numara oldu. Bir şunu sevmedim abi. Bir Beşiktaşlı olarak maalesef.
Olsun.
<laughs> Şimdi Fenerbahçeliler bizi topa tutacak. Seni değil beni topa tutacak ama Fenerlisi de Galatasaraylısı da Trabzonlusu da Anadolu grupları da hepsi bizden zaten.
Yok. Yok yok.
Biz espri yapıyoruz ama yine de çok sevdiğim bir şey değil ya.
Aynen öyle.
Onu da açık ne söyleyeyim, yalan dolan yok. Abi ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Siz de sağ olun.
Yarın dönüyorsun.
Nasipse evet, biz yarın çıkacağız.
Kısmetse bir değişiklik yok.
Yok, çıkacağız işte.
New Jersey yolları taştan.
New Jersey'ye doğru gideceğiz. Birkaç yere uğrarız yolda, öyle bir Texas falan. Ondan sonra devam.
O biftek miftek falan filan götüreceğiz diyorsun 10 numara.
Vallahi bakalım, misafirimiz var. Ona <laughs> ikram edeceğiz.
Ya doğru. <laughs> Misafir eylemek zordur abi, kolay iş değil.
<laughs>
Efendim Zafer abiyle 10 numara bir sohbet yaptık. Kullandırdı bize tırı, Allah razı olsun. İlk tecrübemdi. Çok da güzel, keyifliydi. Ağzına sağlık diyoruz.
Sağ olun.
Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.